Merhaba arkadaşlar, Aşk Sensin kanalımda hepinizi hoş gördük. Bugün yepyeni videolarla karşınızdayım. Deniz Baysal'dan ve Çağlar Ertuğrul'dan yepyeni muhteşem harika arkadaşlarıyla olan eğlenceli fotoğraflardan, eğlence dolu e, videolardan sizler için özel video klipler hazırladım. Kanalımda yayınlamaya devam ediyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıp kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmazsınız. Kanala abone olup bildirimleri e, açık tutmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkürler. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.